Her resmin
Ee, kendi düşünce tarzları mı yoksa bir yerden bakıp
büyük çoğunluğu bakarak, bazıları direkt fotoğraftan.
Akrilik boyayla boyadık. Ee, Dilek hocamın yardımlarıyla beraber yaptık.
Sayın Müdürüm, kıymetli konuklarımız, altmışıncısını kutladığımız yapay zeka temalı Akıllı Kütüphaneler Haftası kapsamında bugün kütüphanemizde e, Resimse Kırşehir Lisesi öğrencileri ve öğretmenimiz Dilek Yurdugül'ün emekleriyle gerçekleşen resim ve e, Cumhuriyet Savcılığımızdan iki cezaevimizin mahkumların yapmış olduğu el sanatlarından oluşan sergi açılışlarıyla haftamızı açacağız. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Haftanın hepimiz için kutlu olmasını diliyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
İş yurdu var Müdür Bey. Bizim açık cezaevinde iş yurdu. Orada bunlar yapılıyor. Kapalı, kapalı da yapılıyor.
Kırşehir E tipi kapalı cezaevi.
Eğitiminde yapılıyor.
Bunlar mahkumların kendi boş zamanlarında ürettiler. Bunlar da atölyelerimizde üretilen çini ve ahşap ürünler.
Burası E tipine mi ait?
Aynı zamanda satışını yaparak
E tipine ait. Ee, açık, Sosyal İşler Bakan. Birinci ve ikinci şey, şey var ya onlar. Evet, açık.
Evet.
Açık cezaevi.
Bir, bir nolu açık var, iki nolu açık.
Evet, açık, açık var evet.
Adalet Bakanlığı'yla protokolümüz var. Karşılıklı bu tür kültürel etkinliklerde birbirimize destek oluyoruz. Yarın da bizim programlarımız orada yer açık.
Şubat ayında yarı yıl tatilinden sonra öğrencilerimizle başladığımız çalışmalar. Sonuçta hani kütüphane temalı değil çünkü hani bu gündelik değil, biz kendi sergimiz için hazırlamıştık. Hepsi tuval üzerine akrilik boyayla yapıldı. Tamamı öğrencilerimiz tarafından, büyük çoğunluğu grup çalışması, birkaç kişilik öğrencilerle oluşuyor. Zaten bazılarını yapanlar başlarında.
Bunlar siz yaptınız öyle mi genç çocuklar?
Çok gerçek. Çok orijinal. Emeğinize sağlık.
Ders, benim boş derslerimin olduğu zamanlarda bile hemen geliyorlar, öğle aralarında geliyorlar. Atölyemiz var, bekleriz bir gün.
İnşallah.
Ramazan bitsin kahvemi içmeye gelin atölyemde. <laughs>
Ee, kendi düşünce tarzları mı yoksa bir yerden bakıp
Büyük çoğunluğu bakarak, bazıları direkt fotoğraftan. Gerçek fotoğraf. Bazıları sanat eserine bakarak.
Akrilik boyayla boyadık. Ee, Dilek hocamın yardımlarıyla beraber yaptık resmi.
Bitireyim, yarım kalmasın diye Kayseri'de tedavi olmak için gitti.